Merhaba sevgili gençler. Çarpanlar ve katlar konusunun ikinci videosuyla karşınızdayız. Eğer birinci videoyu izlemediyseniz yukarıda link olarak vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu videonun içerisinde dört tane yeni nesil soru var arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Baran tarlasında ürettiği domateslerden salça yapıp bu salçaları kalitelerine göre iki farklı şekilde şişeleyerek satıyor. Şişelerinden biri üç yüz gram, diğeri ise dört yüz gramlıktır. Satış fiyatları şişelerin üzerinde belirtilmiştir. Birinci tür şişelerin satışından elde ettiği gelir ile ikinci tür şişelerin satışından elde ettiği gelir miktarı eşittir. Buna göre Baran'ın yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır demiş. Şimdi Baran'ın yapmış olduğu toplam satış miktarını en az soruyor arkadaşlar. En az olabilmesi için yani bu adamın mümkün olduğunca az şişe satması gerekiyor. Peki yukarıda bize bir bilgi daha vermiş. Demiş ki işte birinci ve ikinci şişeden gelen gelir miktarları eşit. Bu ne demek? Örneğin dört yüz gramlık şişeden şundan atıyorum bin T L'lik sattıysa bundan da ne kadar satacak? bin T L'lik satacak. iki bin sattıysa öbüründen de iki bin satacak. Miktar eşit olacak. İyi de hocam biri yetmiş T L biri kırk T L nasıl eşit olacak? İşte olay orada bitiyor. Bunların katlarına bakacağız. Ona göre sayıyı belirleyeceğiz. Ve bize en az ne kadar kazanır diyor ya, buradan da sana aslında diyor ki kardeşim diyor sen ekok'a bakacaksın diyor. Peki o zaman yetmiş T L ile kırk T L'nin ortak katlarına bakacağız sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle klasik yöntemle göstereyim. yetmiş ile kırkın ekokunu hesaplayacağız. Algoritmadan bakıyoruz. ikiye böldük otuz beş, yirmi, ikiye böldük on, burası bölünmedi. Tekrar ikiye böldük. Şurası beş, burası bölünmedi. E, sonra ne yapıyoruz? beşe böldük. Burası bir, şurası yedi. Bu sefer yediye bölüyoruz. Asal sayı olduğu için burası bir. Evet sevgili arkadaşlar. Bunları hepsini çarptığımız zaman iki, iki, iki kaç yaptı? sekiz. beş kere sekiz kırk. yedi kere kırk iki yüz seksen. Demek ki bu eleman en az iki yüz seksen T L kazanacak ki iki şişenin fiyatları uysun. iki yüz seksen, yetmiş ile kırkın en küçük ortak katı. Peki iki yüz seksen T L sattığına göre her bir şişeden, o zaman bir numaralı şişeden kaç adet satmıştır onu bulacağız. Ne yapıyoruz? iki yüz sekseni yetmişe bölüyoruz. Çünkü bir şişe yetmiş T L. Birinci şişeye bakıyorum. iki yüz sekseni yetmişe böldüğümde kaç yapar? dört yapar sevgili arkadaşlar. dört kere yetmiş iki yüz seksen. Birinciden sen birinci şişe diyelim şöyle. Kaç tane satmışsın? dört adet ya da birinci tip. dört adet satmışsın. Hemen ikinciye bakıyorum. iki yüz seksen bunu kırka bölüyorum. kırka böldüğümde kaç defa vardır? iki yüz seksen içinde kırk yedi defa vardır. kırk kere yedi iki yüz seksen. O zaman ikinci tip şişeden de kaç adet satmış oluyorsun? yedi adet satıyorsun.
Peki şimdi bakıyoruz. E, birinci şişenin bir tanesi kaç gram? dört yüz gram değil mi? E sen kaç tane satıyorsun? dört tane satıyorsun. O zaman dört yüz ile dördü çarpacağız. dört yüz ile dördü çarptığımızda ne yapar? bin altı yüz gram yapar. İkincisi üç yüz gram bir şişe. O zaman yedi ile üç yüzü çarpacağız. üç yüz çarpı yedi. O da ne yapar? iki bin yüz gram yapar. Peki toplam kaç kilogramdır diye soruyor. Ne yapacağız? İkisini toplayacağız. bin altı yüz artı iki bin yüz. Şöyle çizelim şurayı. O da ne yapar? üç bin yedi yüz. üç bin yedi yüz gramdır arkadaşlar. E, bir kilogram bin gram olduğu için üç bin yedi yüzü de bine bölersek ne yapar? üç virgül yedi kilogram yapar. Cevap bu. İkinci soruya bakıyoruz. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır demiş. E, aralarında asallığın tanımını vermiş. Şekildeki altıgenlerin içine sayıları temsilen harfler yerleştirilmiştir. Birbirine temas eden altıgenlerin içindeki sayılar aralarında asal olmak zorundadır. Buna göre yukarıdaki sayıları uygun olacak şekilde harflerin yerine yerleştirdiğinizde F ile C'nin toplamı kaç olur diyor. F ile C'yi bulup toplayacağız. Peki dikkat etmeniz gereken şey şu. Bakın burası önemli. Sana diyor ki birbirine temas eden altıgenlerin içindeki sayılar aralarında asal olmak zorunda. Yani yan yana gelen sayıların ortak böleni en fazla bir olacak. Şimdi sayılarımı yakından inceliyorum. Bunların çarpanlarına bakacağız sevgili arkadaşlar. yedi zaten asal sayı. on beş, üç ve beştir değil mi? E yirmi yedi üç kere dokuzdur. yetmiş yedi yedi kere on birdir. yüz yirmi bir de on birin karesidir. on bir kere on birdir sevgili arkadaşlar. Şimdi burada e hocam iyi de on beşin başka böleni yok mu? bir ile on beş var. İşte yirmi yedininki bir ile yirmi yedi var. yetmiş yedininki bir ile yetmiş yedi var. Evet tamam. Ama bunları görmemize gerek yok. Zaten ortak bölenlere bakacağız ya. Ee, şimdi burada on vermiş birinci kısımda. Yani bir tanesinin değerini vermiş bize on. onun çarpanlarına baktığımda nedir? iki ve beştir. Şimdi onun içerisinde olduğu altıgen bakın A'ya temas ediyor, E'ye temas ediyor, D'ye temas ediyor, C'ye temas ediyor. Bunun anlamı şu. A, E, D, C'de bulunan sayıların içerisinde, çarpanlarının içinde iki ya da beş olmayacak. Olursa on ile asal olmazlar. Aralarında asal olmazlar. E bakıyorum zaten içerisinde iki ya da beş olan kim var? Bir tane eleman var. on beş. Yani on beş bu on numaralı kutuya temas etmeyecek. A, E, D, C'ye on beş yazamazsın. O zaman nereye yazacaksın on beşi? Sadece F'ye yazabilirsin. Bak ne yaptık? on beşten kurtulduk. F kime temas ediyor? A ile E'ye temas ediyor. Peki buradan nasıl bir çıkarımda bulunacağız? Bir kere A ile E'nin içinde iki ile beş olmayacaktı. Oradaki sayıların çarpanları içinde. E şimdi bir de F geldi. F de A ile E'ye temas ediyor. O zaman A ile E'nin içinde yani on beşi de baz alarak öyle sayı yerleştireceğiz. on beşin içinde kim vardı? üç ve beş vardı. E, A'nın içinde, E'nin içinde üçlü çarpan üç olan bir sayı olmayacak. Zaten çarpan üç olan diğer sayımız kim? yirmi yedi. Yani A ile E'nin içine yirmi yedi yazamazsın. Yazarsan on beş ile yani F ile aralarında asal olmaz. O yüzden yirmi yediyi nereye yazabilirsin? Ya D'nin içine yazacaksın ya da C'nin içine yazacaksın. Tamam mı? Buradan yirmi yedi ile ilgili de bir fikir, fikir edindik. Şimdi geriye kaldı yedi, yetmiş yedi, yüz yirmi bir. Şimdi sevgili arkadaşlar A veya E'ye yedi yazabilirsiniz. on beş ile ve on ile aralarında asaldır. yetmiş yedi de e, yazabilirsiniz. yüz yirmi bir de yazabilirsiniz. Üçü de buraya olur. Ama şimdi eğer birine yedi yazarsak, örneğin A'ya yedi yazarsak E'ye yetmiş yedi yazamayız. Çünkü yetmiş yedinin içinde ne var sevgili arkadaşlar? Çarpanlarında yedi var. O zaman kimi yazmak zorundasın? yüz yirmi biri yazmak zorundasın. Tamam mı? E hocam e buraya e, yüz yirmi biri yazdık. Buraya yediyi yazdık. O zaman geriye kaldı ne? yetmiş yedi. yetmiş yediyi de C ile D'den bir tanesini yazacağız. İyi de hocam ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuraya yüz yirmi bir, buraya yedi yazmak istiyorum. Olur mu? O da olur. Yerlerini değiştirebilirsin. Sıkıntı değil. E'ye yedi ya da yüz yirmi bir hangisini yazarsan yaz, yetmiş yediyi D'ye yazamazsın. Çünkü yetmiş yedinin içinde hem yedi var hem on bir var. Yani A ile E'ye fark etmiyor. Ne yazarsan yaz. Ama D'ye yetmiş yedi yazarsan bu ikisiyle aralarında asal olmayacağı için çakışma olur. O yüzden D'ye yetmiş yedi yazamıyoruz. O zaman nereye yetmiş yedi yazacağız? C'ye yazacağız. C'ye yetmiş yedi yazacaksın. O zaman yirmi yedi de nereye kalıyor? D'ye kalıyor. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. O zaman bu durumda F'nin değeri on beş, C'nin değeri yetmiş yedi çıkar. yetmiş yedi ile on beş ile toplarsak kaç olur sevgili arkadaşlar? doksan iki. Sevgi ile Can mağazadan L C D televizyon alıyorlar. Her ikisi de peşin ödemelerini yaptıktan sonra kalan ödemelerini eş taksitlere ayırıyorlar. İkisinin de bir taksit için ödeyeceği tutar eşit olduğuna göre Sevgi'nin kalan tutarı en az kaç taksitle ödemesi gerekir? Bunu soruyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bunlar peşinatlarını ödüyorlar.
Peşinat yüzdeleri verilmiş. O peşinatı ödüyor. Kalan parayı taksit yap diyor bak. Şimdi ikisinin taksit sayısı farklı. Atıyorum biri on taksitle ödüyor, biri sekiz taksitle ödüyor. Bu farklı olabilir, sorun değil. Ama e, dikkat etmemiz gereken şey şu. Ödedikleri taksitlerin miktarları aynı. Yani atıyorum biri yüz T L ödüyorsa taksit, her bir taksitinde diğeri de yüz T L ödüyor. Şimdi buna göre diyor ki e, kalan tutarı en az kaç taksitle öder? Sevginin taksit sayısının minimum olmasını istiyor. Yapabileceğimiz kadar düşürmemizi istiyor. O zaman taksit esnasında ödediğimiz parayı da olabildiğince yukarı çekmemiz gerekiyor. Burada sevgili arkadaşlar EBOB kullanacağız. Peki nasıl yapacağız? Önce bunların bir e, peşin ödediklerini düşelim. Ondan sonra onu konuşacağız. Sevgi için bakıyorum. iki bin beş yüzün yüzde yirmisini peşinat ödemiş. Yani yirmi ile çarpıp yüze böleceğiz yüzde yirmisini hesaplayabilmek için. O da ne olur sevgili arkadaşlar? Şu iki sıfır, şu iki sıfır götürdü. yirmi beş ile yirmiyi çarparsak beş yüz T L bu ne yapar? Peşinat öder. E, iki bin beş yüzden bunun televizyon fiyatı iki bin beş yüz diye. beş yüzünün peşinatını düştüğümüzde iki bin T L kalır sevgili arkadaşlar. Şimdi Sevgi iki bin T L'yi taksitlendirecek. Peki Can'a bakıyoruz. Can ne yapmış? Can da dört binin yüzde onunu peşinat vermiş. yüzde onunu hemen hesaplıyoruz. Şu yüz, şurada iki sıfır götürdük. kırk ile onu çarparsak ne yapar? dört yüz T L yapar. dört yüz T L peşinat ödemiş. E, dört binden dört yüzü çıkarırsak üç bin altı yüz T L'si geriye kalır. üç bin altı yüz T L'yi taksitlendirecek. Şimdi şunlar eşit taksitlere ayıracağımız sayılar arkadaşlar. Şimdi iki bin ile üç bin altı yüzü eşit miktarda, taksitlerinizi unutmayın, eşit miktarda olacak. Atıyorum üç yüz T L ise üç yüz T L, iki yüz ise iki yüz T L olacak şekilde ayarlayacağız. Bu durumda sevgili arkadaşlar e, ne yapacağız? Bu iki sayıyı bölebilen en büyük sayıyı bulmamız gerekiyor. Tamam mı? Onu, bunların E B O B'larına bakacağız. E, sevgili arkadaşlar, önceki sorudaki gibi hemen algoritmaya giderseniz bu çok uzun sürer. Ben şöyle daha basit bir şey göstereyim size. Şunun çarpanlarını şöyle hızlıca bakalım. Bu nedir? yirmi çarpı yüzdür. Şu nedir? otuz altı çarpı yüzdür. Sonra bunları da tekrar ayırırsak ortak olacak şekilde bak yirminin içinde dört var, otuz altının içinde dört var ya. O yüzden şunu şöyle yapıyorum. yirmiyi beş çarpı dört çarpı yüz. Şunu da dokuz çarpı dört çarpı yüz şeklinde bakın çarpanlarına ayırdım. Şimdi burada baktığınız zaman dört ile yüz yani dört yüz ortak. beş ve dokuz farklı. Bunlar zaten aralarında asal olduğu için bunları ne yapıyorsunuz? Alamıyorsunuz.
Dolayısıyla iki bin ile üç bin altı yüzün içerisinde e, en büyük ortak bölen sevgili arkadaşlar kaçmış? dört kere yüzden dört yüz çıkıyormuş. Algoritma yaparsanız zaten bunu yine böyle bulacaksınız. Demek ki sevgili arkadaşlar benim bir taksit tutarım ne kadar olacak? dört yüz T L olacak. Tamam mı? Maksimum bu. dört yüz T L. E o zaman şimdi e, Sevgi'nin ne kadar şey kalmıştı? Parası, borcu ne kadar kalmıştı? iki bin T L'si kalmıştı. O zaman ben iki bini bir taksit miktarım dört yüz T L olduğu için dört yüze bölersem o da kaç çıkar? beş çıkar arkadaşlar. beş adet taksit yapmam gerekir. Sevgili arkadaşlar benim anlatacaklarım bitti. Şimdi sıra sizde. Bu soruyu çözüp lütfen çözümünü yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.